Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hem pizza oyununa hem de kahve oyununa güncelleme geldi. Ben de dedim ki neden iki oyunu tek bir videoda çekmeyeyim. O yüzden önce kahve, az solist olan pizza oyunumuzda diğer kısımda. Zaten bölümlere bölmüşümdür herhalde ya. Neyse şimdi kahve oyununa yaz güncellemesi geldi. Miyaseciğim de şu an hiç ismini çeviremeyeceğim. Her gün ödül verecekmiş. Yarım saatlik sınırsız kahve enerjisi verdi işte. Dekorlar falan var bir de he. Zaten burası çok güzel olmuştu nihayet. Meypet he. Özel barista indirimleri mi? Eyvah. Paralılar da gelmiş, hayırlı olsun. Şu ikisi yani. Diğerleri olacak herhalde hep. Akvaryum. Kıpraşmıyor da bu, ben ne anladım. Bir de şu. Tamam. Peki peki. Mutfak geliştirmeleri indirimleri. Küçülme. Bunlar da mı paralı? Ay yeter ama ya. Heh. Kumsal kafesi. Yalnız bende taş yok. Bu ne? Havuz desenli altlık. Ay çok gerekliydi. Ananaslı meypet güzelmiş ya. Burada da günlük ön elmas gibi bir şansın yok ki yani. Bunları ben nasıl biriktireceğim? Arkemsi şey gelecek. Bütün paramı vereceğim. Bu ne? Hiçbir şey alamayacağız mı gerçekten? Bu, böyle tabureli sistem de var. Da. Bari karpuz neon tabelamı alalım ya. Perde var ki hiç güzel değil. Palmiye ağaçları. Bu da bana gelemez. Çerçeve var beyaz. Çok şey var ya. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Ama dediğim gibi çok pahalı ben. Ay bunlar da çok güzel ama çok para biriktirmemiz lazım ki. Hangi birine yetişeceksin?
Şu ölçü bardak rehberini anlamadım ve anlayabileceğimi de düşünmüyorum. Bunlar tamam. O zaman oyuna bir geçelim bakalım ne oluyormuş. Ya bu da neden yanıp yanıp sönüyor? Dur. Hadi. Ses yine yok değil mi? Evet. O zaman ben bir reklam kuşağı yapayım. İki latte de mor çiçek. Başka bir şey yok mu ya? Şey olabilirmiş bu arada. Zaten hani bu oyun yeni ya, böyle bir ödül toplama tablosu mu deniyordu ona? Bu oyuna bence çok gerekliymiş ya. Zaten bizim doğru düz paramız yok. İki latte de mor çiçekli şuptan ekle. Hemen. Barista geldi. Bunda sadece dekorlu, aman dur. Bunda sadece dekorlar var yani. Başka da bir şey yok. Ay, süt köpürteceğiz. Lavanta geliyor. 1, 2, 3, 4. Süt. Bak o desenler kaldırılmış. Büyük ihtimalle bug'a falan girmişti. Geçen videoda desenler hep vardı. Bir desen sadece. Ya tablolu sistem olaydı da para toplayaydık. Her şey çok pahalı değil mi oyunda ya? İki oyun içinde konuşuyorum bu arada. Pizzada da ahşaplar var. Ona da minik bir söyleyeyim. Buyursunlar. Yani hayatını kurtarır mı bilmem ama iki de öneriyorsun. Tamam. Bu neydi? Tariflere bakmaca. Vanilya tamam. İki shot espresso lütfen. Ay çekemedik. Çöpe atmama var mıydı? En iyisi şu çöpe atmada tutma. Direkt atmıyor. Kaç tane lattem gitmişti öyle elim çarpıp. Hadi be dol. Bunun kendi kendine dolanı var mı ki ya? İlerletince oluyordur belki.
Şimdik. Dur. Espresso. Vanilya. 1, 2, 3, 4. Krem şanti. Vanilya. Vanilya. Başka eksik yok inşallah ya. Günlük görev tamamladım 2 siparişte. Bugün zombi gibi hortladım. Hayata dönmek için mokaya ihtiyacım var. İnşallah ismi böyledir. Tamam. He, bunu ben beğeniyordum. Ya bu sıcakta buzlu bir latte gibisi yoktur bence. Hemen chocolate. 1, 2, 3, 4. Hemen sütümüzü köpürtelim. Size desen olarak da çok sürreel bir çalışma düşünüyorum. Şöyle. Krema şanti ve kakao. Buyursunlar. Ya neden aynısını söylüyorlar sadece? Hayatım mahvolmuştu. Teşekkürler. Barista. O zaman her gün oyuna girip bakalım o miyaseciğim ne verecek. Bunu atıp tekrar yapayım. Dur dur. Olmadı, içime sinmedi. Buz, lavanta. 1, 2, 3, 4. Lavanta konacak mıydı? Doğru. Buyursunlar. Muhteşem. Nihayet farklı cümle duyduk. Hepsi bitmiş. Kahvemi hepten güzelleştirmek için bana vanilya çubuklu bir latte yap. Hemen dümdüz latteniz geliyor beyefendi. Level atlayabileceğim mi acaba? Yine mi atlayamayacağım? Videodan sonra ben hiç oynamadım çünkü. Dümdüz latteydi değil mi bu? Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız.
Doğruymuş. Bir tanecik dekor alabildim parasızlıktan, rezillik. Oo, daha benim level atlamama çok var. İki katı yapılır. Hayatımda izlediğim en kötü oyun tanıtımı reklamı denk geldi ya. Neyse şimdik. Ay girmeyecektim. Neyse Miyaseciğim böyle bugünlük bunu verdi. 10 gün boyunca değişik değişik şeyler verecekmiş, sürprizler. Ve dekorlar geldi ki dekorlar para yani. Para para para. Oyun yine aynı yani. Şimdi kahve az solistimiz kahve, az solistimiz kahve oyunu diyecektim. Az solistimiz pizza oyununa geçiyoruz. Onu da dedim ki mobilden çekeyim. O yüzden onu da mobil hesabıma da hani video çekmeyelim mobil hesabımdan. Değişen hiçbir şey yok da. Hemen oraya geçiyoruz. Ah, aloha güle güle anlamına gelir. Pizzaların Benfer Festivali'ne damgasını vurdu. Artık sen de bir plaj berdüşsün. Teşekkürler. Ben şeyleri tamamlamadım bu arada ya. Coşku meydan okumasına. Tahtaya vur. Yeni ahşap mutfak gereçlerini hazır. Tamam, eşaplar geldi. Bir de bu bittikten hemen sonra kedili mi köpekli mi? Hangisiydi ya? Dur bakıp geleceğim bir dakika.
Later.
Ah, aloha güle güle anlamına gelir. Pizzaların Benfer Festivali'ne damgasını vurdu. Artık sen de bir plaj berdüşsün. Teşekkürler. Tahtaya vur. Yeni ahşap mutfak gereçlerini hazır. Tamam, eşaplar geldi. Bir de bu bittikten hemen sonra kedili mi köpekli mi? Hangisiydi ya? Dur bakıp geleceğim bir dakika. Yeni yavru kedi seti. Yeni yavru kedi seti diyor. Ahşap eşyalar gibi kedili olacak onlar da. Bir de geçen sene gelen köpekli set gelecekmiş. İnşallah unutmadım söylene kadar. Ay buradaki pizza fonu neymiş ya?
Nasıl yok arkadaşım? Aa, bu yanlış hesap. Bu benim şey. Videoları çektiğim hesap. Üçüncü, dördüncü bölümü de hazır da seslendirmem lazım onu ya. Beşinci bölümü oynamam lazım. Ben hemen hesabıma gireyim. Dur dur. Heh, geldim hesabıma. Aha da buradayım. 14 gün önce diyor. Hiç girmedim bir daha. Şöyle bir kendime yıldız göndereyim yani. Benim yıldızım daha fazla değil miydi be? Neyse şimdi hemen ahşaplara bir bakalım. Ay, buraya yanlışlıkla girdim. Ya mağaza. Dın dın dın. Aa, bu yılanlı aman altın eşyalar burada paralıydı değil mi? Paralıydı. Konuşamadı. Hı. Aa, burada ahşaplar varmış. O zaman ben buradan video çekiyordum. Bakalım bir günde burada oynayalım. Hani mobilden oynamayalım. Akşamın en önemli gündemi belediye başkanı Montri. İngilizce kelimelere takılmayın çünkü çevirmek için ekipman yok şu anda. Şarjı yok çevirdiğim telefonu. Popülerlik kaz... Ay, okuyamadım. Bunun sebebi ise tabii ki Benfree Festivali'nin bu yıl ulaştığı muazzam başarı. Herkes olağan hayatına geri dönerken akıllardaysa tek bir soru kalıyor. Belediye başkanı ve şehri sırada ne bekliyor? Bundan sonra belediye başkanını daha sık göreceğiz galiba. Artık hikayede o da var. Neyse, eksik bir parça vardı, o da belediye başkanıydı belki de. En üzücü şey olan ne biliyor musun? Şeftali ve zeytinli pizzayı yemeden ölmek. İkisinden de alayım lütfen. Tek bir soru var. Bende şeftali yok ki. Bende şeftali var mı? Ördek yok. Ördek tamam. Şeftali. Ay, tek tek mi koyacağız? Buna hazır değilim ama ben. Dur şunun sesini kısalım. Şöyle şeftali.
Ve zeytin. Burada ördek yok ama şeftaliyi almışım. Malzemeleri de unuttum ben ya. İyice benim gitti. Aa, bunun kutularım var. İlk pizzamın ne? Bir dakika. Yarısı pesto. Kabak. Kırmızı sos, peynir. Pesto. Pastırma. Peynir de var herhalde. Ahşaplar güzeldir. Ay dur. Yani hakaretini iltifat olarak kabul ettim. Daha iyisi yok tatlım. Güle güle. Margarita pizza alayım. Alışılmadık sostan kullan. Dur bakayım bende nasıl dekorlar var. Ona bakalım. Bunu şimdi aklıma gelmesini ayrı beğendim. Şu ahşabı alalım barimsi. Ya bir ara pizzalı bir şeyle etkinlik geliyordu ya. Böyle sıralama oluyordu dünya çapında. Bütün oyuncularla. O çok güzel oluyordu. Onu bir daha getirmediler. Aa, burada şeyden yok. Kabaklıyı alalım hadi. Kuru kafa saksı mı? O bir daha gelmedi mi? Bahşiş kutum bu olsa. Tezgahım. Aa, ahşap tezgah. Şu olsun. Sonracığıma. Kocaman dost tavşancığımız gitsin maalesef. Şu kitaplık mı koysak ya kafeyi iyice? Ay, pizzacıyı şeye çevirelim. Bak bunu da kodla almıştı geçen sene. Kod sisteminin geldiği ilk sene yani. Duvarlar. Ahşap var mı? Tam ona göre ahşap yok mu ya? Onun renginde. Masa.
Bunu alayım. Kar ya gün sonu gelecek, o yüzden şu koyular dursun. Masanın üstü de iyi. Şu kutumuzu değiştirebilir miyiz? Teşekkürler. Pizza kutusu. Hadi yaz kutusu olsun. Bunu ilk başta yapmamız lazım da ben unuttum. Tamam. Pestolu margaritanız geliyor. Pizzayı 2 gün mü oynasak ya? Dur bakalım. Buyurun. Burada fesleğenli pizza tarifi mi yok? Bu şaka mı? Ay bahçem. Ay azami limite ulaştı. Toplama toplama. Çok açım. 2 adet tavuklu pizza alabilir miyim? Soğanlı olsunlar. Pizzaları dilimleme. Şimdi tavuklu, soğanlı. Soğan da kırmızı soğan galiba. Ha, bak şu anda dikkat ettim. Umarım yeni bir bölüm gelir oyuna artık. 2 sene mi oldu? 3 sene mi oldu? Hem bu oyun hem de kahve oyununa yeni bölüm. Kahveye acil lazım zaten. Şu koyu çok kötü oldu ama işte. Şunları al. Uuu, vay be. Buradan direkt gir. Elmas izle yalnız. Reklam izle, elmas al. Bana bir peynirli pizza. Şu andaki şu iki bu develi eşya da duvardaki saatte kodla alınmıştı. Onu söyleyeyim tekrar. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten pizzamı topluyorum. Mis gibi pizzalar kokluyorum. Ne? Bu şarkı tüm gün aklıma takıldı. Şimdi bana dolma biber, patates, ananas. Ne ne ne? Dolma biber. Ben şarkı söyledim az önce galiba. Kesmediysem. Çünkü ben bazen hani böyle tuhaf bulduğum şeyleri kesmek zorunda kalıyorum. Ha, cennet pizzası. Tabi burada tarifler de yok. Alalım. İşte bu ya. Çok güzel oldu. Dekorasyon bizim işimiz ya. Ya da benim değil.
Güzel. Çok oynayamayacağım kankacığım. Onu bana ver, ben gideyim. Tamirat vardı. Heh. O zaman bir gün daha akar be pizza. Hem de mobilden oynamasını birazcık özlemiş olabilirim. Oliver ile za gerçekleriyle sona eriyor. Genç pizza dahimiz için alkışları duyalım. Merhabalar za dostları. Benim adım Oliver ve sizin için bazı za gerçeklerim var. Hadi başlayalım.
Patata.
Ya televizyonunuzdan pizza kokusu alabilseydiniz? 2013 yılında popüler bir pizza zinciri tıpkı pizza gibi kokan bir DVD icat etti. Eminim herkes izledikten sonra bir pizza sipariş etmiştir.
Oh, ba ba da da.
Onu nasıl yaptılar ki ya? Neyse, detaylarda boğulmayalım biz oyunumuza. Hemen margaritanız. Peynir olmasın dedi akıllım. Zaten margaritada peynir olmuyor benim bildiğim sanki adeta. Buyursunlar. Ya bunu duyduğum bir 100 falandır ama kimse de yapmadı. Sucuklu mantarı... Pesto, sucuk, mantar. Mantar kültür mantarı mı peki? Ya da kültürsüz mü? Bu buradaki bir kuruş hakaret mi bana? Dur şimdi o düzelir. Daha iyisi yok. Arasan da yok. Sadece pasta. Hemen hemen. Kupkuru hamurda da bilemedim ablacığım. Gözlerini yum. Enginarlı ve şeftali pizza yediğini hayal et. Çok iyi fikir değil mi? Ben de tam öyle düşünüyorum. Enginar, şeftali. Enginar, şeftali. Şimdi ben şeftaliyi ne ara aldım ve bende neden ördek yok? Bir şey soracağım. Ben şeftaliyi alamamışım galiba. O kadar açım ki. Şef. Şimdi öncelikle şefin spesiyelini şef de unuttu. Az. Tavuk. Fesleğen.
Şeftali demek ki bende komple yokmuş. Kırıcı. Ya bu müşterilerin kaşları neden bu kadar kalın? Bir de patlıcan. Tamam. Çift. 12, %50 bahşiş var, tamam. Size et sever. Ay acılı et, dur dur. Sucuk. Dolma biber, jalapeno. Ama et severdi, dur dur. Geliyor hemen. Ama güzel görecelidir ya. Senin kadar güzel. Oh, çekildin sen.
Patata.
Domatesler neden ana yoldan gitmezler biliyor musun? Çünkü pizza olmak istemedikleri için mi?
Oh, ba ba da da.
Abla be, çocuk ne zaman büyür? Enginar. Hamsi. Ya bu pizzayı yakmak lazım bu arada, haklısın. Ay fırın çok yavaş. Bir de bu hızlı olan hali anne. Çünkü en güzel pizzacısındasın. Ay yandık. Sos belirttin mi ablacığım? Pestoymuş. Bir sürü malzeme söyledi ya. Pastırma, jambon, sak, zeytin. Bu dört malzemeyi o kadar kısa halim bile kısa değil söylemen. Yine söylemem bunu. Cennet pizza. Dolma biber. Ananas, karides. Bu yeni geldi ama bunu öğrendim. Bazı pizzaları ne kadar yapsam da yerleşemedi beynime ya. Aklıma. <gasps> Pesto mu? Ya bir pesto için bu kadar benim kalbim kırılmamalı ya. E sen de kendi gösterdin, gelseydin.
Şeftali yok bu arada ya. Onu bir görelim de. Evet, şeftali sade. Ben iki hesaba da yetişememiştim. Çok uzun oynandı ya. Şeftali alabilmek için falan da. Ondan. Zaten 3 tane malzeme almam gerekiyordu galiba. Ördekle neydi? İşte alamamıştım, hatırladım şimdi. Öyle bir çıkış sağlansın. Biz de bu videonun sonuna gelmiş olduk. İlk defa galiba bir videoda iki oyun oynadım ama ikisi de tek videoda yani çok şey duracaktı ama böyle daha bir elle tutulur bir video oldu. O zaman bir başka videoda görüşünceye kadar hoşçakalın.